Hepinize merhaba arkadaşlar, Anti Dead by Daylight videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu Tak Tak Wraith'te o kadar fazla yorum atmışsınız ki yani oku oku herkes aynı şeyi söylemiş. Abi şunu oyna, abi şu yeni perkle Tak Tak Wraith bilmem ne. Abi oynadım gerçekten on numara, çok güzel gerçekten, dediğiniz kadar varmış. Şimdi Tak Tak Wraith'i Vecna'nın yeni uzaktan jeneratör patlatan perkiyle oynayacağız. Ben bir maç denedim. Ee, video kayıttı da tam sesle alakalı bir sıkıntı olmuş, o yüzden e, onu yayınlayamıyorum ama denediğim maçta infilak, infilak çalışmamış. Ben de dedim ki baktım infilakta şey yazıyor açıklamasında. E, jeneratör tekmelediğinde falan gibi bir ifade var ama şövalyenin perkinde jeneratöre hasar verdiğinde diye bir ifade var. O yüzden de düşündüm ki herhalde şövalyenin perkiyle çalışır. O yüzden şövalyenin perkiyle bu build'i tamamladım. İnfilak'ı orada çıkarttım. Bilginiz olsun, bakalım çalışırsa şövalyenin perkiyle çok daha güzel olur zaten infilak'a nazaran. O yüzden ben de merak ediyorum. Hemen şöyle alalım. Tak Tak Wraith build'ini bilmeyenler için hemen anlatayım hızlıca. Arkadaşlar e, olay eklentilerde. Mor eklentim bir şeyleri daha hızlı kırmamı vesaire vesaire sağlıyor. Jeneratöre daha hızlı vuruyorum, paletleri daha hızlı kırıyorum falan. Ama asıl olay da kahverengi eklenti. Kahverengi eklenti şunu sağlıyor. Jeneratöre hasar verdiğimde benim görünmezlikten çıkmamı sağlıyor otomatik ve ben de bunu kendi lehime kullanıyorum. Şimdi burada uzaktan vurmak yerine çanak atacağım çünkü jeneratör çok çok hızlı. Burada tamam, adam girmedi moda. Biz hemen şöyle bir vurursak çok tatlı olur. Şimdi mesela orada jeneratöre vurup çıktım çünkü elle çıkmaktan çok daha hızlı. Burada da bakın hemen vurdum, hemen çıktım. Şimdi burada yine adamı kandırmaya çalışacağım. Az önce bir saattir bunu yaptığımı bildiği için döner bir tur diye düşündüm, o yüzden tamam, hiç sıkıntı yok. Burada dümdüz onu kovalayalım. Bence kayamayacak, vuracağız. Oo çok güzel. İyi oynadı, iyi oynadı. Kaymadı orada. Mantıklı olanı yaptı. Şimdi kendini orada sıkıştırdığında hazır. Ben şöyle kırayım bunu. Üstüne öyle gidelim. Yine aynı şeyi yapar mı? Yine aynı şeyi yaptı gerçekten. Tamam, peşine gidelim. Hala Vecna'nın perki var. Vecna'nın perkiyle de hala bunu kombolayacağız tabii ki maçın içerisinde ama orada şey daha mantıklıydı benim için. Tamam, bir saattir aynı şeyi yapıyor. O yüzden bu sefer vuralım bari. Jeneratöre geri döneceğim. Oradaki jeneratörü bir kez daha durdurmak istiyordum. Yapamadık. Okey. Bu maç birazcık iyi oyuncular geldi. Diğer diyeyim anda hatasını yaptı adam. Arkadaşlar o jeneratörden kalkalım lütfen. Ben hemen bir daha vurayım. Durdurdu benim için sağ olsun. Durdurmasaydı vuramayacaktım. Bu kadar hızlı gidemeyecektim peşine. Hem jeneratöre vuruyorsunuz hem de şey bak yukarıdaki jeneratör de yapılıyormuş. Onu görmüş oldum şu halini perkeli çok iyi oldu. Şimdi kapıdan geçerken orada hemen görünmezlikten de kurtulmuş olacağız. Çok tatlı olacak bizim için. Tak tak. Hemen şöyle Renato'nun peşine düşebileceğim. Düştük. Düşürelim. Yukarıdaki jeneratöre vurmak istiyorum. Tamam. Yukarıya adam asalım. Atlamasın. Atladı köpek. Gel buraya. Senin peşine düşeceğim şimdi. Aşağı atlamadı. Beni attı, aşağı düşürmeye falan çalışıyor aklınca da öyle bir şey yaşanmayacak kanka. Öyle bir şey yaşanmayacak. Ama ben senin önüne buradan aşağı atlayabilirim. Sen yer misin bunu?
Yediğin gibi. Balansın var mı? Varmış. Peşine gidelim. Buradaki palette onu avlayabilirim. Çok mantıklı oynuyor bu arada. Tamam, bunu kandırdım. Hemen vurduk palete. Adam iyi oynuyor. Ha, bir tane daha palet buldu. Tamam, güzel. Güzel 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 güzel. Karşılıklı herkesten iyi oyunlar. Vallahi bir tane hook alabildik sadece. He. İnanılmaz. Hemen şöyle asalım. Şimdi uzak alttan şu yukarıdaki jeneratörü patlatacağım. Oraya gitmeme gerek kalmayacak. Çok tatlı olacak benim için. Hemen görünmezliğe girelim. Bakalım şövalyenin perkine çalışırsa çok tatlı olur. Şöyle bir vurayım. Neden? Sadece görüş alanında mı olması gerekiyor? Saçma. Bu şekilde olmasını sevmedim. Neyse, sıkıntı yok. Yukarıdaki jeneratörü yukarı çıkmadan vurmuş olduk. Duvar arkası da vurma izin verseydi yani ne olurdu ki sanki? Ha, atla deve sanki ya, yemin ederim. Bu kadar. Bu arada şövalyenin perki çalışmadı. Ulan be, ulan be. Allah, saniyelerle herifler hayatta kalıyor şu anda ya. Hasarı bir türlü veremiyoruz, bir şeyler oluyor. Dokunamamış, durduramamış daha doğrusu. Ulan nasıl yüzde elliyi tutturdum, sana da helal olsun. O kadar sağlı sollu hareketler yaptım. Herif geldi tutturdu. Şimdi burada tutabilir miyim? Tutamadım. İyi deneme. Hemen vuralım. Adamlar nefes almıyordan oyun oynuyorum şu anda ve hala bir hook alabilmeyi başarmışım sadece. Şaka gibi. Hemen bunu kıralım soldaki jeneratörü çünkü biri de oturmaya gitti. Onun da peşine düşmek istiyorum. Bunu da vuralım. Tamam. Bu çocuk da iyi oynuyordu. Hemen kendine palet de buldu. Şey mi kanka ya? Kurbanlar çok güçsüz hikayesi başlamış yine. Adamlara nefes aldırmadan oyun oynuyorum. Yine bir şeyler başaramıyorum ya. Düştüğümüz hale bak. Hemen vuralım artık burada. Kaçacak bir şey kalmadı. Vuralım. Aşağıdan yukarıdaki jeneratörü falan patlatabilir. Köşeye falan gidiyor. Görüyorsunuz hayatlı. Yani yapacak hiçbir şey kalmadı. Köşeye gideyim de adam hani oyuna girerken ben tekrardan asacağım içeri girene kadar şu yukarıdaki jeneratörü bitirecekler mesela. Muhtemelen bitecek bu arada ya. Bakayım. Çok hızlı. Bakalım patlatabilir miyiz? Hadi oğlum. Yok. Adamın bak köşeye sürün, köşeye koşması sadece. Yani en basic hareket ya. En basic yapabileceği. Ne kadar işine yaradı. Aşağı atlar mı bu buradan? Atlamıyor. Yukarıda heal'lanıyor falan galiba. Bir şeyler yapıyor. Yukarı çıkmak zorundayım. Medkit ile heal'lanıyor olabilir. Heal'lanmış da. Peki. Ben geldiğimde heal'landı. Yani baitlendim resmen ya. Yemin ederim. Sen? O da atladı. Belki bir slug atar bir şey yapar kazanırız. Oh, balansı var.
Her şey on numara ya onlar için. Her şey. Ben bu jeneratörü tutamam bu arada. Jenlerin hali ne? İnanılmaz. İnanılmaz yani şu jenlerin hali ne? Facia ya resmen. Geldim abi. İki tane yaralı var burada. Şuna vuralım mı bir tane? Vuramadım. Onun da sprint burst'u varmış çünkü. Buradan bir tane adam var. Onun da sprint burst'u var. Okey. Renato muhtemelen kulübe tarafındaki jeneratörü yapıyor. O yüzden maç bitti yani. Ben buradan çevirme şansım yok. Hangi bir jeneratörü tutayım ki? Şunlara bak. Yan yana olan jeneratörleri bile tutmayı başaramamışken bunları tutmam tamamen mucize aramak yani. İmkansız. Şurada da bile oluyor olabilir yani. Ben Renato'nun şurada olduğunu tahmin ediyorum ama şu sol köşeyi de yapıyor olabilir. Hiç emin değilim. Ben olsam kulübedekini yaparım. Daha safe olduğu için şu anda hakkımı orada kullanmaya gidiyorum ki bayağı da yapmış. Abi. Bir bırakın. Bir dağılın şuradan. Kafama palet de yedim. Tertemiz. Şu nerede? Şunu şurada bir düşürsem. Tamam. Bir tane daha palet buldu kendine ya sabır. Tamam. İçeri girelim. Hala perkimiz var. Abi blok falan geliyor. Bir şeyler oluyor ya. Ya o kadar ben gameplay yapmaya çalışıyorum. Yaşadıklarıma bak ya, şu yaşadıklarıma. Oh. Uzadı gitti. Hemen bir yetişelim şuna şöyle. Jeneratör çanak attım. Yeni perki attım. Yok. Jeneratör durdu. Oh, bambaşka bir yerde başka bir jeneratör daha bitiyor ama ona rağmen. Hmm. Çok zor ya. Ya bazı katillerin oyun kazanması imkansız. İmkansız yani. Yani bu char'la ne yapabilirim ki? Şunlara bak. Ne yapabilirim? Çok kötü ya. Oyunun dengesi çok kötü. Oyun direkt çok kötü ki. Dead by Daylight çok kötü bir oyun. Bayağı kötü bir oyun. Yani kazansaydım aynı şey derdim bu arada. Kaybettiğim için flame atmıyorum. Gerçekten kötü bir oyun. Bu kadar zaman iyi oynamışım ya ben bu oyunu. Aa, tahammül ediyorum hala oyuna. Şimdi buradaki hook takasını kazanmaya çalışmam lazım da Wraith'le, yani Wraith'le hook takası nasıl kazanacağımı siz bana sorun, ben cevaplayacağım yorumlarda, tamam mı? Abi nasıl kazanacağız diyeyim, ben size mutlaka güzel bir cevap yazacağım hepsine. Bu ne abi? Yani hiçbir şey denemeye de bilirler. O kapıyı açmaya gidiyorlar şimdi ama şuradan biri geliyor. O kapı açık mı? O kapıyı da biri açıyor mu? İkinci ışık yanacak mı orada? İkinci ışık da yandı. Biri orada, biri burada. Tam Renato sadece Renato burada şu anda. Ya almayacaklar bu arada. Yetişemezler. Şimdi koşuyor ama bence yetişemeyecekler. Ben burada blok atmaya çalışacağım vurmak yerine.
Bence almayı denemeyecekler. Yani çünkü yetişemeyecek gibiler. Burada dümdüz koşmaya çalışsalar bile şu an bloklamaya çalışacağım hepsini. Tutanı bozayım. Yok, yine aldı. Şimdi Renato'yu düşürmeye çalışacağız mecburen. Tam çıktığında adamın çünkü otuz altı saat hızlı koşabiliyor. otuz altı saat vurulamıyor falan bir şeyleri de var ya. Öyle teknik detaylar da var. Bunu alalım şöyle en uzaklara götürmeye çalışalım. Kapılardan, mapılardan, her şeyden. Yani map'in en köşesindeyim yani. Daha adamı ne kadar uzağa getirebilirim, değil mi? Yetiştiler de oradaki takasına da yetiştiler. Salonda gidin işte. Şimdi burada köşede erken karşılayıp birine vurabilirsem belki kazanabilirim ama biri şuradan gelecek, biri şuradan, biri şuradan falan oynayacak şimdi. Bak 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 dağılmaya başladılar bile. Vurdum bir tane. Erken hasar yedi, yanlış yaptı. Tak. Bunu kırdım. Tamam, takası da bozdum. Var mı daha gelen? Sen de buradasın. Sana da bir tane vurursam Renato benim olmuş oluyor. Şimdi bir daha gelmediklerinin emin olmam lazım. O yüzden görünmez oldum. Şu heal'ı bozalım şurada. Git kankam. Bitirecek misin bunu? Bitirdin gerçekten. Pirelerse şu an geldi. Renato'yu alan kişiyi düşürmem lazım. Renato da onu korumak isteyecek tabii ki haliyle. Dead Hard'ın var mı? Var. Ya ya ya. Bir flash save yemediğim kaldı bu maç. Onu da birazdan yersem çok mutlu olacağım. Bir tek o eksik. Çünkü bir tadı damağımda kaldı bir şeylerim öyle bir flash save. Haberi çıktı. Tamam dediler, biz buradan alamayacağız herhalde. Ve şu Wraith'e karşı şuradan hook takasıyla almayı başaramadılar. Ne diyeyim ki? Adamlar oyun kazandı ama. Bildikleri üç beş mikro bilgiyle oyunu kazandılar. Mikro bile değil, makro. Evet. İnanılmaz gergin bir maçtı. Cani katil olduk. Hemen şöyle bakalım perklerimize. sekiz... Ne? sekiz yüz kırk iki k puan kasmış olamam. Nasıl ya? Görevlerden falan herhalde geldi. Bir, bir, bir an kalmışız, bir kupa almışız ve serverlerin falan herkesin perkleri bu şekilde. Hadi ikinci maça, let's go. Hadi bakalım, ikinci maça da girdik arkadaşlar. Hemen kaydı açtım. Ma- maç o kadar süredir arıyor ki aradığını unutmuşum. Videoya dalmışım ya. Okey, şimdi son zamanlarda ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Valla Arc Raiders ve Overwatch. Overwatch'a iki, üç, beş kaç yedi kaç tane lan? beş tane yeni karakter geldi. beş tane yeni karakter. Valla hepsi de çok zevkli. Mizuki ele oynaması support'ta çok keyifli. Emre falan geldi. İlk defa Türk karakter getirdiler. Bayağı bir zamandır da arka arkaya hep onu oynuyorum. O yüzden güzel. Arc Raiders aynı şekilde devam. Ona da çok güzel update'ler falan geliyor. O yüzden sarıyor. Bu aptal oyunda bu yüzden oynamıyorum. Şimdi şuraya hemen bir vuralım.
Ya Dead by Daylight'ı niye oynamak istemiyorum biliyor musunuz? Adil değil. Yani gerçekten bakın sağlıklı bir şekilde konuşuyorum. Gerçekten adil değil bu oyun. Survivor Side o kadar fazla güçlü, o kadar fazla rahat ki ve yapımcılar asla bu durumla hiç ilgilenmiyor ve onların tarafını tutuyor ki yani böyle çok can sıkıcı bir durum o yüzden. O yüzden de oynamak istemiyorum. Şu ne oluyor mesela şu anda kankacığım ne oluyor gözünü sevdiğimin oyunu. Abi ben tutuyorum ya paleti. Heh. Va izin ver ben mesela tutayım. Ben de aynı şeye sahibim. Aynı space'e ben de sahibim. Spamlıyorum. Adamı benden önde tutan şey ne yani? Tamam güzel. Hemen şöyle asalım bunu da. Bir de palet kalkıyor iniyor falan bir şeyler oluyor. Bir de yapımcılar asla bu oyunla ilgilenmiyor yani. Yeni chapter getiriyorlar bırakıyorlar. Getiriyorlar bırakıyorlar. Oyunun dengesini sağlayacak herhangi bir değişiklik yapacak herhangi bir ne bileyim bir hiçbir şey yok. Sıfır. Şöyle şimdi bunu şaşırtacağız burada. Nasıl görünmezliğe çıktığımızı anlamayacak diyecektim de. Allah hemen şey verdi çocuk. Refleks verdi, helal olsun. Ben olsam anlamayabilirdim yani. Normal bir oyuncu orada anlamayabilirdi ama adam anladı. Tebrik ederim gerçekten. Hemen şöyle şuna vuralım. Gafil yakaladık çünkü burada hiçbir şey yok. Tabii ki de var. Olmaz olur mu? Bu benim en sevdiğim map bu arada. Old Tower. Çok iyi. Oraya vurduk burada bir tane. Hemen peşine devam edelim. Arkadaki jeneratörü dönüp oraya da bir vurasım var ama şu an bunu yapacak vaktim yok. Ya bloklamıştım be. Tamam, kıralım. Hemen kıralım. Bir de katiller dengesiz. Ya ben bu oyuna girdiğim zaman Nurse oynamak zorunda hissetmek istemiyorum. Blight oynamak zorunda hissetmek istemiyorum. Diğer katilleri de oynayabilmek istiyorum. Aynı rahatlıkta. Değil mi? Wraith oynuyorum, dayak yiyorum. Ben, ben, ben kurbanım, onlar katil gibi değil mi? Maçta. Şunlara bakın. O kadar rahatlar ki. Şimdi burada free bir tane hasar atacağız bu çocuğa. Üç kişinin yaralı olması bizim için güzel. Onu kovalamıyorum. Devam etmiyorum ona şimdilik. Öyle bir şey yapmak istemiyorum. Tamam, beni bait dedi. Pencereye koşacak. Burada atladı. Kandırabilir miyiz? Aa, kanmadı. Bunu burada bırakmam gerekiyor. Bu şekilde kovalamaya devam edersem maçı tutamam. Gidelim başka bir yerde başkalarını gafil avlayalım. Çünkü bu katil öyle chase'lerinde güçlü katil değil. Gafil avlaması gereken bir katil. O yüzden oynanması gerektiği gibi oynamamız lazım. Bakın burada rahatça sağ sarımızı vurduk. Şuna dönelim. Orada bir flash save denemek istedi çünkü. Hem bir kere asılmış biri olarak fazla cesur bir hareket. İğrenç bir Dead Hard bastı bu arada. Dead Hard için genelde sağ tıkla baitliyorum. Elimi hani elim animasyona giriyor o sırada. Adam vuracağımı düşünüyor, hemen şey yapabiliyor. Dead Hard'ını kullanmak isteyebiliyor. O yüzden güzel oluyor. Şimdi bunu da asalım. Sonra kulübeye uzaktan bir tane çanak atacağım.
Sonra elimle de atabileceğim başka bir çanağım daha olacak. O yüzden güzel. Şunu da asalım hatta. Bunu da bu köşeye asalım. İyice bu köşeyi kendimiz yapalım. Milleti buraya gelmeye zorlayalım. Oyunu belki burada kilitleyip bitiririz. Hiç belli olmaz. Burada mesela bunların bu duruma düşmesinin sebebi benim iyi oynamam değildi. Bu Ace'in burada bu maçı trollemesiydi. Yani Ace burayı trollemese, efendi efendi oynasa oynaması gerektiği gibi kaçsaydı bütün senaryo bunlar için yaşanmayacak olacaktı. Ben buraya perkimi atıp içeriye döneceğim çünkü içeride büyük binadan gelip hook'u almak isteyen biri var. Onu engellemek istiyordum ki gerek kalmadı. Şöyle bir tane vuralım. Bu kötü oynuyormuş. Hook'a eğer Ace dokunursa Ace'i tünellerim. Decisive'in olmadığını anlarım çünkü öyle bir pozisyonda. O yüzden onu tünelleyip oyundan çıkartırım. Tamam. Buradaki kırmızı kolorit nerede? Kırmızı kolorit hala burada, buraya almaya çalışıyor. Diğerleri arkada heal'lanıyor mu? Onları göremedim. Muhtemelen heal'lanıyor olmaları lazım. Şuraya bir çanak atmaya gelelim. Tamam, gördüm onları da zaten nerede olduklarını. Onları da korkutmuş olduk. Kırmızı kolorit şimdi içeri girecek. Almak isteyecek çünkü bunların üstüne doğru yürüdüğümü gördü. Ben de kırmızı koloriti burada takaslayacağım. Tamam. Lara çekil kankam önümden. Hiç beklemedim çünkü daha önce asılmadığı için Dead olamazdı. Hemen bunu da bu köşeye asalım. Bu köşeyi iyice kendimiz yapacağız. Burada oynamaya devam edeceğiz. Onlar bayağı bir heal'landı. Onların heal'ını bozmak için tekrardan gitmek istiyorum bu arada. Şöyle dönelim. Tamam. Bakalım yaralı bu tarafa doğru koşmuş. Arkadaşlarını görüp heal'lanmaya gelmek isteyecektir. Ace'i oyundan çıkarmak istiyorum ben. O yüzden onun üstüne gideceğim. O oyundan çıkarsa ben çok rahatlarım. Bedavadan hasarımızı da vurduk. Çok iyi oldu. Şu taraftan kovalayalım. Şu an tamam, sana da bir tane hasar. İyileşmelerine müsaade etmek istemiyorum. Herkes yaralı kalsın. Benim için daha iyi. Bunu da yaraladık. Hook takasına şimdi kimse gelmek istemeyecek. Ben de tekrar Ace'in üzerine oynayabilirim. Ace trollü de Dead Hard atacak. Pencereden atlamayacak burada. Atla. Tutayım. Tutmama gerek kalmadı. Tamam. Güzel. Ace oyundan çıkaralım. Decisive şimdi bitti. Benim çanağımla birlikte, hatta çanağımdan önce bitmiş olması lazım ya. Yok yok, çok daha önce bitmiş oldu. Ben o tarafa doğru gidersem onlar beni bloklar ve Ace'i astırmaz. O yüzden taraf değiştirdim. Tamam. Ace'in trolü kendisine maçı kaybettirdi. Takım arkadaşları da bundan muzdarip olacak tabii ki şimdi. Gidelim işlerine, orada üç kişi heal'lanıyorlar gibi çünkü çok hızlı bir heal vardı. Skill check kaçırmalarına rağmen ikinci çocuk çok hızlı heal'landı. O yüzden hemen burada kimi seçmek istiyorum? Hiç kimse fark etmez. Ulan en olmayacak adama vurdum. Hiç kimse fark etmez. İşte yüzde altmış altı ihtimalim vardı daha önce asılmış birine vurabilmem için. Ben bunu kovalayayım ya. Bu çok kötü oynuyor. En azından bunu çıkartırsam diğerlerini avlamam daha kolay olur. Burada pozitif ayrımcılık yapacağım. Kendi adıma pozitif. Ne Yürüdü bu. Bunun öyle bir şey bildiğini düşünmüyorum. Kötü oynuyor. Herhangi bir makro mikro hiçbir bilgi yok bunda. Dümdüz koştu. Aa, ben de aptalım işte. Bilmeyen adama karşı böyle farklı farklı hareketler deniyorum. Önüne geçip pencereyi bloklamaya çalışacağım. Bloklayabilirsem paleti atmak zorunda bırakırım. Evet. Palete de yetişemeyecek. Tamam, çok iyi. Şimdi bana flash save dener mi biri? Palet save ya da... Yok, hiç ayak sesi duymadım. Okey. Tamam. Bunu da asalım. Oo. Hook'lar bayağı uzak da şuraya yetişirim ya. Aşağı inip geri çıkmak istemiyorum. Çok vakit kaybettiriyor. Nurse falan olsam ya da Blight olsam inerdim de. Wraith'le oraya ineceğim de geri çıkacağım da çok büyük mesele ya. Gözümde büyüyor. Bir de ben bunu bir kişi olarak yapıyorum. Adamların dörtte biri aşağı inip çıkmak için vakit harcıyor. Yani benim kaybettiğim atıyorum beş saniye yani dört saniyelik bir süre harcadığımda onlar bunun için bir saniye harcıyor gibi oluyorlar. dört kişi oldukları için. O yüzden öyle şeylerde hep benim için kısa olan yolu seçmem benim için daha avantajlı oluyormuş gibi hissediyorum. Tamam. Dead Hard basacak mısın? Sanki öyle bir havan var. Vurdum o zaman. Okey, basamazmışsın ki çünkü zaten daha önce asılmamışsın. Şimdi bunu asıp hemen o jeneratöre de gidip uzaktan çanak, hatta direkt düz çanak da atabilirim. Dokunursa benim için düz çanak atarım. Çünkü daha çok eritmek istiyorum. Düz çanak daha güçlü. Şuna geldim. Lara Croft burada. Biraz takıldı. Tamam. Riske atmadım. Hem çıktım hem de düz kırayım dedim. Alıyor hook'u şu anda. Kırmızı kolorit. Kırmızı kolorit'in hakkı kalmadı ve böyle bir şeyler yapıyor. Mecbur kaldı çünkü buna. Hemen bunu da asalım. Bunu da oyundan çıkaralım. Ki Lara Croft da çıktı. Mesela işte kaybettikleri oyunda da F F çıkıyorlar. Aslında mantıklı mı? Yani zaten kaybettim çıkıyor ama birinin bir cezası yok ya. Hani ben oyunun sonuna kadar oynamak zorundayım ya katil olarak. O birazcık can sıkıyor. Ya adam ceza almıyor. Çok böyle yaptırım uygulamıyor oyun bu konuda ona karşı. O yüzden üzücü. Lara Croft niye oyundan çıktı hani? Son ana kadar o da denesin. Ben de son ana kadar deniyorum ama. O niye denemiyor? Zaten oyun terk etme konusunda hani Survivor tarafında bayağı e, rahat. Rahatça terk edebiliyorsun maçı. Şey oldu zaten. Yani iki tane slug mı oldu işte bilmem ne mi oldu. Çıkabiliyorsun. Benim oyunu terk edebilmem için işte on dakika jeneratör yapılmaması gerekiyor falan ya. Ben niye o kadar bekliyorum? Adil değil. Bu tarz böyle adil olmayan bir sürü şey var. Bunlar böyle birleşince işte bu oyunu oynanmaz hale getiriyor. Nasılsa katil tarafı bir kişi, kurban tarafı dört kişi ya. O dört kişinin mutluluğu firmanın gözünde daha adil, daha iyi. Çünkü o dört kişiden daha fazla para kazanıyor. Katil kitlesinden değil. Gidiyorlar kostüm mostüm ne varsa o tarafa çıkarıyorlar. Böyle katiller oyunda gerçekten kötü karakterlermiş gibi insanların gözünde yer edinmiş gibi ya. Böyle saçma ya. Neyse bu şimdi bir saat saklanacak. Ben bunun ölmesini bekleyeceğim. Ben de mesela çıkamıyorum maçtan. Terk etme. Ben hani kazan. Hah buldum lan. Ulan ağlarken buldum vallahi çocuğu. <laughs> Öyle çıkmayı tercih ettim. Kör de edemedim. Mal.
Gel sana salayım gel. Gel gel. Gel adamı al gel. Şşt, şşt, gel gel gel. Gel adamı al. Hadi gel. Gel gel, izin veriyorum. Adamı al. Almayacak mısın? Al. Adamı al. Almayacak mı? O zaman yanına geleyim, arkadaş olalım. Gelsen, arkadaş olsak. Kaçmasan. Öldüreyim mi seni illa şimdi ben? Arkadaş olmak istemiştim. Sadece. Bende hiç offering'i de yok. Niye burada bekliyorsun ki? Ben olsam beklemezdim. Bekler miydim be? Beklerdim be. Et çıkacaksa bu tarafta çıkacak zaten de. Hatch'in üstünde ölmeyi denerdim şurada şu an. Koyun gibi atardım kendimi orada yere. Vedat atacak mısın bu sefer? Az önce niye atmadın? Aa, bak hatch de burada çıktı lan, çok doğru yerde bekliyormuşsun. Sana kaç dedim, ne oldu? İstemiyor musun hala? Ha? Şimdi kaç? Hadi. Şimdi sürün. Gel gel. Seninle arkadaş olmak istediğimde bana hayır dedi. Niye? Şimdi niye sürünüyorsun? Gel hadi. Gel hadi kaç. Bak ben en azından insan gibi davranıyorum. Sen niye bana insan gibi davranıyorsun? Ben sana arkadaş olmak istemişim. Niye yapmadın? Ne? Gel kaç işte hadi. Sen arkadaşım olmak istediğinde ben seninle olmak istemiştim. Sen olmak istemedin. Nasıl zavallı konuma düşünce o zaman geldi ben arkadaş olmak istedin ha? Yok öyle. Öyle ama yok. Öyle ama yok. Öyle bir şey yok. Bunu hak ediyorsunuz. Bunu fazlasıyla hak ediyorsunuz. Gidin sizi yapımcı firmaya birazcık ağlayın. Sizin sırtınızı sıvazlasın. Hemen bir sonraki update'te sırtınızı sıvazlayacak bir şey yapsın. yüz yetmiş sekiz K puan, iki pip almışız ve Survivor'dan avantajları bu şekilde. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Yapmamı istediğiniz bu tarz farklı build'ler varsa yeni gelen perklerle falan mutlaka yorumlara yazın. Bütün yorumlarınızı mutlaka okuyorum çünkü. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.